Benim ismim Mustafa. otuz yılı geçkin bir zamandır Nevşehir'in Avanos ilçesinde seramik ve çömlek yaparak kilden, çamurdan ne yapmamız gerekiyorsa ben de onları yapmaya çalışıyorum. Tıpkı atalarımın ve Hititlerin yaptığı gibi devam ediyorum. Mesleğimizin hemen hemen büyük bir kısmını Kızılırmak'a borçluyuz. Vermiş olduğu bu bereket sayesinde hayat devam ediyor. Eski çömlekçi bir şair, Tanrı çömlek işinde ilk idi, İnsanoğlu ilk çömlek idi demiş. Topraktan ve sudan yaratıldığımız için aslında hepimiz de birer çömleğiz. Çömlek yapmak beni dinlendiriyor, rahatlatıyor. Toprak üzerimdeki negatif enerjiyi alaraktan pozitif enerji veriyor. Ben de bu işi Hititlerden günümüze geldiği şekilde gelecek nesillere aktarıp devam ettirmeye çalışıyorum. Tarih kendini yaşatıyor. Biz de bu tarihin içerisinde bu mesleği yaşatmaya devam edeceğiz.